Asla kimseye bile bile göğüs germeyeceğim, nades demeyeceğim, ihbar edeceğim anne, yakacağım diyordum. Onlar seni yaktı, beni yaktı oğlum. <laughs> Ama işim olmaz, yine de gitmem, benim işim olmaz onun. Deyip de nasıl gittin de böyle? Sen benim böyle ciğerimi yaktın Özgür. Bak ben görüyordum. Tırnaklarımı yiyordum, saçlarımı yoluyordum benim çocuğumun. Oturamadığı koltuklarının üstünde hayat yaşıyorlardı.
Son duruşmadan geldim. Zaten acım yaşarken, ağlarken, üzülürken bu olay böyle olmadı, böyle değil derken bir sürpriz tanık girdi içime. Daha doğrusu avukatıma ulaşmış. Avukatımdan bana ulaştı. Yani ben zaten şüpheleniyordum. Yani öldürttürdüklerinden şüpheleniyordum. Planlayarak, tasarlayarak öldürttürdüklerinden zaten baştan bu yana inanıyordum. Ben Cumhuriyet Savcısında gittiğimde, görüştüğümde, Konya'da ilk davasında görüştüğümde de dedim. Ben Ayşe Dırla'dan şüpheleniyorum, bu kadın satıcıydı, o öldürttürdü sayın savcım dedim. Üstüne basa basa dememe rağmen polislere ifademi alırken morga cenazesini almaya gittiğim zaman çocuğumun dememe rağmen kimseye sesimi duyuramadım. Kimse beni galaya almadı. Ama ben on ay boyunca hep bu şüpheyle yaşıyordum, takibindeydim. Arkalarından dedektif gibi ki, nereye gitmişler, ne yapmışlar, hep takibindeydim. Ta ki Kadir Şeker son davasında görülüp de cezayı aldı, geldi. Üçüncü gün bir tanık girdi içime. Avukattan bana ulaştı. Anlattıkları kanımı dondurdu. İnandı, inanılacak gibi değildi ama dedim ki zaten ben böyle şüphelerim vardı. Doğru mu? Doğru. Olur mu? Olur. Oldu da olacak. Bu böyle. Benim çocuğumu planlayarak, tasarlayarak öldürttürdüler. Kadir Şeker bağımlı. Kullanıcı. Kimse diyemez ki içmiyor, kullanıcı değil, bir öğrenci. Hayır. Gören var. Madde alırken Konya'dan gelip de artık Konya'da oturup bir yerde aynı ortamda kullanırken gören var. Bir gün önce bana öldü, öldürüleceğinin haberi gelmişti. Ben onlara yapmayın demiştim dedi. Beni kimse duymadı dedi. Ben yetişemedim. Bir gün için, bir günlükte yetişemedim. Bir gün önce gitmiş olsaydım, ana yetişmiştim, ben senin oğlunu kurtarmıştım dedi. Bana haberi gelmişti dedi. Senin oğlun dedi karşıydı onların dedi mal sattığına dedi. Mal sattırmayacağım diye tartışmalar yaşanıyordu dedi.
Kalbinden bıçaklandığını bilmeyenler daha var. Bakın sonuç darp cebir izi yoktur. Kadir Şeker'in bıçağı, sözde meyve bıçağı, Kolombiya marka F S T bin yüz on bir F S C seri numaralı, numaralı siyah bir bıçak. Açıldığında tamamen bir A dört kağıdı boyutunda olabiliyor. Bu bıçağı taşıması altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna göre yasak.
Tatbikat tutanağında verdiği ifade, bu bıçağı internet üzerinden elinde tesbihle oynar gibi oynamak için aldığını beyan etmiştir. Bak.
Olmaz, ben bu saatten sonra işime bakacağım. Ben yıkama açacağım anne dedin de. Nasıl gittin oğlum? Nasıl inandın? Hiçbir zaman hayır demesini bilemedin. İnsanlara karşı hiçbir zaman kötü niyet beslemedin ama onlar senin canını aldı.
Tuzağa düşürüyorlar. Çünkü mesaj çekiyor Özgür'e, gel al beni parka diye. Aynen parka gel al diye mesaj çektiğine göre parka tuzağa çekiyor. Öldüren Kadir. Katil olan Kadir.